Dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle enteresan ürün incelemeleri yapacağız. Ne demek bu? Şöyle, biliyorsunuz zaten burada satış işiyle uğraşıyoruz. O yüzden birçok ürün elime geçiyor. Birkaç haftadır da elime geçen enteresan ürünleri biriktiriyorum ki şöyle bir şey var. Bazı ürünler çok güzel dizayn edilmiş, kullanım açısından çok keyifli ürünler. Bazıları ise gerçekten kullanışlı üretilmiş. Yani çok basit bir ürün ama o kadar fonksiyonel yapmış ki adam. Yani başka bir şeye ihtiyacınız yok gibi bir ürün. Bazı ürünler ise hayatı kolaylaştıran ürünler. Yani enteresandır. Mesela bir hoparlör göstereceğim size. Ufacık bir hoparlör. Elin dörtte biri kadar bir hoparlör. Avucun içinde kayboluyor ama gerçekten işlevi çok güzel. Mikrofon olarak kullanabiliyorsunuz. Zaten ürünü size gösterdiğimde özelliklerini de söyleyeceğim. Şimdi yavaş yavaş ürünlere geçelim. Ben size ürünleri tanıtırken aynı zamanda muhabbet edelim. Burada ürünlerin aslında içeriğinde ne kadar işe yarayıp yarayamayacağı değil, yani hayatımızda nasıl etkisi olduğu üzerine bir konuşma bu. Çünkü Amerika'da biliyorsunuz bir ürüne ulaşmak çok kolay. Satın alma kavramı burada alım gücü yüksek olduğu için çok daha rahat bir opsiyon. O yüzden her ürüne ulaşabiliyorsunuz ama her ürünü almak mantıklı değil. Yani bazı ürünler var gerçekten faydalı ve gerçekten ucuz. Bunu alıp kullanmak gerekiyor. Ben şimdi size bulduğum en faydalı, hayatımın bayağı orta noktasında yer alan ama çok basit bir ürün göstereceğim şimdi. Diyeceksiniz ki ya bu mu arkadaş faydalı ürün? Evet, faydalı ürün bu. Çünkü günümüz dünyasında teknoloji her yerde olduğu için her bir teknolojik ürünün kutusunun içinden biliyorsunuz şarj kablosu çıkıyor. Artık bazı firmalar bu kabloyu vermiyor. Yani düşünün, o kadar çok Type C, artık tip C kablosu var ki ortalıkta. Yani herkesin evinde belki 10 tane, 20 tane, 50 tane kablo var. Şimdi ilk göstereceğim ürün dostlar, Shezi'nin bir kablosu. Bakın şu kutuyu görüyor musunuz? Bu kutunun içinde benim bütün cihazlar için kullandığım kablo var. Yani ben bu kabloyu yanımda taşıdığımda bütün cihazlarımı şarj edebiliyorum, veri aktarabiliyorum. Bu çok büyük kolaylık. Türkiye'de benzerlerini gördüm. Amazon'da birkaç farklı marka Shezi benzeri diye listelemiş. Çünkü bu kabloyu çıkaran firma Shezi ve çok başarılı bir ürün üretmiş. Hemen size şöyle ürünün kutusunu açalım. Ürünü göstereyim. Bakın. Şöyle zaten içine dolamışlar. Şimdi şöyle bir Sağlam kablo görüyorsunuz. Bakın zaten örgü deseninde harika bir kablo. Amacı ise şu. Bayağı da uzun bir kablo. Dostlar, iki tane uç görüyorsunuz. Biri, ben hala iPhone 14 kullandığım için Lightning girişine ihtiyaç duyuyorum. Bu iPhone'un eski şarj kablosunun ucu. Bu tarafta da bir tip A var görüyorsunuz. Şimdi ben şarj için bunu kullanabiliyorum çok basit bir şekilde ama şu mekanizmaların içine iki tarafa da bakın gördüğünüz gibi bir tarafa Lightning ve tip C girişi koymuşlar. Diğer tarafa da yine tip A ve tip C koymuşlar. Şimdi bu kablo benim bütün opsiyonlarımı sağlıyor. Şurası giriş tarafı, bu taraf çıkış tarafı. Şimdi ben A'dan Lightning kablosuna veya C'den Lightning'e ulaşabiliyorum. Aynı şekilde buradan da tip C'yi açtığımda yine A'dan C'ye veya C'den C'ye kablom olmuş oluyor. Yani sadece şu kabloyu yanımda taşımam demek, işte çekimlerde, işte bir yere geziye gittiğimizde, işte telefonumu, saatimi, her şeyimi şarj edebiliyorum anlamına geliyor ve 10 tane kablo taşımıyorum yanımda. Mesela bu benim hayatımı kolaylaştıran bir şey. Türkiye'de dediğim gibi benzerleri var. Bulursanız böyle bir şey alın. Çünkü bu kablolar o kadar çok cihazların içinde yer aldıkça kalabalık yaratıyor ki hayatınızı kolaylaştırmak adına kullanabileceğiniz çok opsiyonel bir kablo. Ki zaten dizaynını da çok güzel yapmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı yakışıklı duruyor. Şöyle altın renginde de zaten girişleri var. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok faydalı. Dediğim gibi ilk önce size göstereceğim basit ama kullanışlı ürünlerden biri bu kablo. Hemen şöyle kablomuzu köşeye koyalım. Şimdi gelelim ikinci bir ürüne. Bu ürün neden önemli? Ben burada sahil kenarında bir şehirde yaşıyorum. Amerika'da yaşıyorum. Siz de Türkiye'de belki sahil kenarında yaşıyorsunuz veya evinizin işte havuzu var, havuza gidiyorsunuz veya kampa gitmeyi seviyorsunuz. Böyle çok kallavi, ağır hoparlörler taşımak istemeyebilirsiniz. Çok normal. Evet, ses kalitesi çok önemli. Gürültülü bir ortama ve kalabalık bir ortama gidiyorsanız evet büyük bir hoparlör ihtiyacınızdır ama ben size şöyle bir hoparlör göstereceğim dostlar. Bakın bu Monster'ın bir hoparlörü. Bunun ne gibi artıları var? Şimdi ürünü size göstereyim ilk önce. Kutusundan şöyle bir çıkaralım. Bakın. Ürün, şu görmüş olduğunuz ürün. Yani bir avuç hoparlörden bahsediyorum. Avucunuzu şöyle tamamen kapatabildiğiniz bir hoparlör. Dostlarım, bu hoparlörün artıları şunlar. Bir sefer çok küçük. İkincisi, mesela şöyle yanımda bir metal gövdeli ışık var. Arkası şu gördüğünüz klips kısmı mıknatıslı olduğu için mesela kampa gittiniz, kamp sandalyenize çat diye yapıştırıyorsunuz ve burada durabiliyor. Bakın güçlü bir şekilde de yapışıyor. Yani bunu görebiliyorsunuz.
İkinci bir artısı şu. Zaten klipsli olduğu için ve ufak olduğu için herhangi bir şekilde şöyle yakanıza da takabiliyorsunuz. Yürürken havuzda, denizde bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir diğer güzel özelliği de şu. Bakın şurada kutunun üzerinde yazdığı gibi built-in mikrofon diyor. Yani kendi dahili mikrofonu var. Şimdi telefonunuza bazen ulaşamayabilirsiniz. Şimdi telefonunuzla eşleştirdiniz. Gelen çağrıyı şurada açma kapama tuşundan kabul ediyorsunuz. Ürün direkt mikrofon görevi görüyor. Karşılıklı çağrınızı bu cihazdan devam ettirebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir kolaylık. Hatta size ses kalitesini de şöyle göstereyim.
Discovering.
Şu an ürünümüzü açtık.
Your device is connected.
Hemen otomatik olarak bağlandı gördüğünüz gibi. Hemen ben size şuradan da bir tane kabile müziği açayım. Şu an uzaktan duyuyorsunuz. Biraz mikrofona yaklaştırayım. Şimdi duyup duyamayacağınızdan emin değilim. Şimdi gerçekten şu ses düzeyi tek başınıza bir aktivite yaparken veya iki kişi bir aktivite yaparken çok yeterli bir ses düzeyi. Böyle doğada da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi havuzda, denizde de kullanabilirsiniz. Müziğinizi çok rahatlıkla dinlersiniz ve bunu taşıması o kadar kolay ki yani cebinize koyabileceğiniz bir ürün. Hiçbir zorluğu yok. Direkt cebinize atıp herhangi bir aktivite için yola düşebilirsiniz. Öyle kallavi hoparlörler taşımanıza gerek yok. Çok faydalı. Dediğim gibi zaten pocket size üzerinde yazıyor. Cep boyutu, hızlı şarjı destekleyen bir ürün. Aynı zamanda zaten Monster ses kalitesine sahip diye firmanın yaptığı bir reklamı var. Ve dediğim gibi dahili mikrofon olduğu için çok ama çok kullanışlı. Bu ürün Türkiye'de yok. Göremedim. Yani belki el altından başka sitelerde satanlar vardır. Bilmediğimiz sitelerde bazen veya işte Amerika'dan Türkiye'ye gelen insanlar yanında getirip işte farklı farklı siteler üzerinden satabiliyor. Bulursanız hani faydalı bir üründür. Kullanabilirsiniz. Amerika'daki fiyatını da hemen şu an ekrana ekliyorum. Şimdi gelelim bir diğer ürünümüze. Şimdi ben sürekli video çektiğim için haliyle bana çok lazım oluyor ama size çok olmayabilir. Gene de aklınızın bir köşesinde bulunsun. Arka plan zenginliği sağlayabilmek için size şöyle bir ürün göstereceğim dostlar. Bakın bu o kadar düz bir şey ki, o kadar düz bir ampul. Ama bu ampulün ne özelliği var? Şöyle bir tane kumandası var abi. Ve bu ürün markalı bir ürün değil. Bakın şöyle göstereyim size. Herhangi bir markası yok. Bu ürünü şurada tuşu var. Açıyorsunuz. Işığı yandı mı? Şimdi kumandasından ben bu ürünün renklerini değiştirebiliyorum.
Gördüğünüz gibi renkler değişiyor. Veya şöyle düz renklere geçebiliyorum. İşte soğuktan sıcağa geçişleri var. Bunun amacı şu: herhangi bir lambaya, herhangi bir ayaklı lambaya veya işte avizeye veya işte abajura bağladığınızda şöyle arka planda renk ayarını istediğiniz şekilde ayarlayıp kullanabileceğiniz bir dekor ürünü. Ve dediğim gibi markalı bir ürün olmadığı için tip C ile şarj oluyor. Bakın tip C girişi var. Ve renk seçeneği olduğu için size bir derinlik kazandırıyor. Bir bakış açısı kazandırıyor. Mesela çekeceğiniz videonun ambiyansı mavi üzerinedir. Direkt ayarlarsınız veya yeşil üzerinedir. Direkt tuşa basıyorsunuz, değişiyor. Çok kullanışlı bir ürün. Ben arada videolarda kullanıyorum. Mesela şu alt taraflara işte bu rengi verdiğinizde gece çekimlerinde güzel bir ambiyans yaratıyor. Bilginiz olsun. Bunu zaten Türkiye'de de herhangi markasız ürünler arasında bulabilirsiniz. Bir sürü seçenek vardır. Ben onları şimdi videonun altına açıklamaya koyarım. Eğer ki almak isterseniz direkt o linkten gidip alabilirsiniz. Herhangi bir anlaşma, herhangi bir işbirliği değil bu. Normal, hani bu ürünleri faydalı olabileceğini düşündüğüm için sizlere öneriyorum. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi bu videonun en güzel kısmı şu. Bir ürün buldum. Yani ürün o kadar keyifli, o kadar güzel bir ürün ki. Normal gündelik hayatta kullandığımız bir ürün aslında ama ürünü öyle bir dizayn etmişler ki. Şimdi şöyle göstereyim yavaşça. Bakalım siz bunu tahminleyebilecek misiniz? Şöyle ne görüyorsunuz? Bakın bu bir mekanizma. Basket potası görüyorsunuz değil mi? Yani hiç ekstra bir şey yok. Şimdi topu da var içinde bu arada. Amacı şu dostlar. Aslında bu bir şarj istasyonu. Üretici şunu yapmış. Basketbol potası görünümünde bir şarj istasyonu yapmış. Telefonunuzu, kulaklığınızı, saatinizi, her şeyinizi şarj edebiliyorsunuz. Şimdi ürünü ben size şöyle göstereyim. Çok tatlı da bir görüntüsü var. Hemen şöyle kutusundan çıkarayım. Bakın. Ürünümüz bu. Görüyor musunuz? Potamız, şu zemini görüyorsunuz ve arka tarafında da saat koymalık bir alanımız var. Aslında güzelliği şurada. Kutunun içinden küçük bir aparatı çıkıyor. Hemen o aparatı da size göstereyim. Şöyle gördüğünüz bir halka. Kullanmadığınız zaman şöyle <laughs> mıknatısla şuraya halkayı konduruyorsunuz ve elinizdeki topla, yani direkt masa başında öyle canınız sıkıldı, işte top atıyorum, içinden geçiriyorum, işte eğleniyorum tarzında bir ürün yapmışlar. Yani pazarlama harikası. Hani ciddi anlamda pazarlama harikası. Görüntüsü çok güzel. Masa başında veya şöyle Yatak başına koyduğunuzda ciddi anlamda güzel bir ürün. Güzel bir görüntüsü var. Zaten şarj konusunda da çok başarılı. Hani 3 cihazı da aynı anda şarj edebiliyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Dizaynı da böyle olunca haliyle düz bir cihaza neden para verip o zaman başucumuza koyalım ki çirkin görünümlü bir cihaza bakın. 10 numara yapılmış. Zaten şurada da tip C girişi var ve aynı zamanda içine koydukları kablo da örgü bir kablo. Ciddi anlamda faydalı bir ürün üretmişler. O yüzden bunun Türkiye'deki ikamesi veya aynı ürün var mıdır bilmiyorum. Varsa videoya eklerim, aşağıda açıklamalara eklerim. Ama dediğim gibi çok böyle kullanabileceğiniz güzel tasarım olan bir ürün. Eğer ki varsa tavsiye ediyorum. Bayağı keyifli dostlar. Yani kullanmadığınızda bile görüntü açısından masa başında veya işte yatak başınızda şöyle bir ürün olması gayet keyifli. Şimdi gelelim benim en çok kullandığım alete. Biliyorsunuz telefon üzerinden gidersek biz video çekerken telefonuydu, ışığıydı, mikrofonuydu hepsi ayrı dert. Bunları tek bir düzlemde birleştirebiliyor olmamız lazım. Şimdi size hemen o düzlemi tarif edeyim. Mesela şu elimde görmüş olduğunuz, bakın neymiş? Atumtek. Atumtek'in bir telefon tutacağı aslında. Şu elimde de Ulanzi'nin bir tripodunu görüyorsunuz. Şimdi amaç şu. Bu arkadaşın ne özelliği var? Aslında çok base bir ürün. Bakın mekanizma bu. Şöyle güçlü bir mekanizma, sağlam bir mekanizma. Amacı şu. Şuradan gevşettiğinizde dikey veya yatay çekim yapabiliyorsunuz. Bu alet böyle dönüyor. Sabitlediğinizi varsayalım. Şimdi olayımız şu dostlar. Bunu bir el tripoduna bağladığınızda şimdi video çekerken nasıl bir kolaylık yaratabilirsinizin karşılığı bu ürün. Bakın şu iki tarafta cold shoe'lar görüyorsunuz. Yani buraya ışığınızı, mikrofonunuzu, orta kısma telefonunuzu taktığınızda şu aşağıdan sabitliyorsunuz ve hatta şurada da ekstra bir girişi var. Farklı takacağınız bir aparatınız varsa onun içinde kullanabiliyorsunuz. Mesela bu ürünü ben size hemen şöyle kurulumunu göstereyim. Şimdi telefonumuzu dostlar şöyle taktık mı? Normal telefonumuzu taktık. Şimdi ilk önce şunu göstereyim. Bakın burada bir tane ışığım var. Bu ışık SmallRig'in bir ışığı. Ben bu tarzda aparatları çok kullanıyorum çünkü gece çekimlerinde olsun veya ışık düzeyi düşük alanlarda çok işimize yarıyor. Şöyle Işığımızı açıyoruz. Bakın şu an hafif bir ışık yanıyor. Şöyle çevirdiğimizde arkada bir mekanizması var. Bu ürünün ışığın düzeyini bu şekilde ayarlıyorsunuz. Tıkladığınızda ise sıcak ve soğuk arasında geçiş yapıyor. Şimdi kameraya çok tuttuğumda yansıma olabilir. O yüzden şöyle yatay tutayım. Bakın sıcak ve soğuk arasında geçiş yapıyor. Bir daha tıkladığımızda ise artık soğuk rengin şöyle azaldığını ve arttığını görebilirsiniz. Tabi burada amaç şu. En düşüğe alalım. Hatta sıcak renge alırsak şöyle en düşükte tutalım. Mesela telefonumuzu taktıktan sonra ben şu tarafa ışığımı takıyorum. Değil mi? Şimdi ışığımı da taktım. Sonra dostlar bir tane de mesela mikrofonum var. Bu mikrofonu da şöyle bu tarafa taktım. Şimdi ne yapmış olduk? Işık, telefon, mikrofon artık hepsi tek bir mekanizma içinde. Sesim de var, ışığım da var, telefonum da var. Yani çok kolaylıkla video çekebilirim. Sesim de kaliteli çıkacaktır. Işık da kaliteli olacaktır. Çekim kalitesi de zaten kullandığınız telefona göre bulunduğu ortamdaki o görüntüyü çok net bir şekilde yansıtabilecek. Yani bu mesela benim hayatımda çok önemli. Neden? Çünkü aktif kullandığım için her dakika böyle bir mekanizmaya ihtiyaç duyuyorum. Sadece şöyle tutarak bu ürünü ben her türlü çekimlerimi yapabiliyorum. O yüzden bu tarzda bir tripod kullanırken bile aklınızda olsun. Bu bile hayat kurtarır. Ona göre kullandığınız ürünleri ne kadar işe yaradığı üzerine seçin. Yani bazen parası yüksek olabilir, bazen az olabilir ama opsiyonel açıdan yani size çok fazla fonksiyon sunuyorsa bu ürün kullanışlı bir üründür. Onu atlamayın. Dediğim gibi bu Atumtek markasının bir telefon tutacağı, tavsiye ediyorum. Evet dostlar, dediğim gibi bu tarz ürünler küçük ürünler ama fonksiyonel ve güzel ürünler. Siz de hayatınıza düşük maliyetli, yüksek fayda sağlayan ürünleri dahil ederseniz çok daha kolay olacak. Çünkü bazen bir ürüne çok yüksek paralar veriyoruz ama karşılığını alamıyoruz. Dediğim gibi bu ürünler tam da fiyatının karşılığı, çok güzel fonksiyonları var. Sizin hayatınızı kolaylaştırıyorlar. Amerika'da zaten mevcut da varlar. Türkiye'de de yoksa bile ben açıklamaya karşılığında benzeyen ürünler varsa onları da ekleyeceğim. Direkt oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki haftalarda gezi videolarımız olsun, ürün tanıtım videolarımız olsun devam edecek. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.